Anal fissür makatta oluşan bir yırtık, bir çatlak olarak tarif edilir. Oluş nedenleri bir ishal sırasında fazlaca makatı tahriş edercesine silmekten kaynaklanabilir, kabızlıktan olabilir ve bağırsağın enfeksiyonlarından kaynaklanabilecek bir çatlaktır. Belirtilerini sayacak olursak, makatta bir bıçakla çizilmiş gibi veya bir cam batmış gibi bir batma hissiyle beraber zamanla derinleştikçe ağrı olması ve çevrede kızarıklık olmasıyla kendini gösterir. Anal fissürlerin tedavisi üç yöntemle yapılır. Bir tanesi erken yakaladığınız vakalarda, yani ilk bir haftalık dönemde hastaya oturma banyosu, topikal yani çatlağın üzerine uygulanacak krem, ağrı kesici ve yaranın hızlı kapanmasını sağlayacak krem tedavisi artı oturma banyoları öneriyoruz. Ancak bunun dışında biraz daha ilerlemiş olanlarda veya bu tiplerde de botoks tedavi, yani botulismus toksini enjekte ederek oradaki spazma sebep olan kasları gevşetmek, felç etmek, dolayısıyla rahat dışkılıyı ağrısız bir şekilde yapmasını temin etmek ve bu çatlak daha devam ederse, derinleşirse kendisi kanama yapabilir veya enfekte olup yanında fistüle de sebep olabilir. Bu durumda yapılacak şey ise bir cerrahi tedavidir. Burada da küçük bir kesiyle daha önce botulismusla felç edilen o kası keserek kasılmasını engellemek şeklindedir. Ve ameliyatı gün içerisinde yapılıp aynı gün içerisinde taburcu ediliyor hasta. Hasta taburcu edildikten sonra üç gün sonra da normal işine rahatlıkla dönebilir. Tekrarlaması cerrahi tedavide olmuyor. Ancak diğer tedavilerde uygulayan hekimin, uygulanan dozun veya uygulanan tekniğin farklılık göstermesi sebebiyle bazen tekrar edebiliyor. Bazen de hastalar doktor tavsiyesine uymadığı takdirde ilk başlangıç döneminde olduğu gibi tekrarlama değil artar. Ama tekrarlaması söz konusu değildir.